Bence çok kritik ve aslında çok umutluyum. Yani çok olumlu bir şey bu. Benim yani 40 yıldan fazla bizim gençliğimize tekabül eden, çocukluk yıllarımıza tekabül eden, başlayan 40 yıldan fazla süren bir...
Sahadaki yansımasını biraz beklemekte fayda var Hikmet.
Evet, ya şöyle, ben çağrıyı ne olursa olsun neticesi buraya gelmesi noktasında çok olumlu buluyorum. Yani terörist başının bu çağrısı karşılığında ne olacak bekleyip göreceğiz.
Bak çağrı var ya.
Tam hani gavurun dediği gibi wait and see der ya, bekle ve gör. Bekleyip göreceğiz. Ama olayın buraya kadar gelmiş olması, bu çağrının yapılmış olması dahi benim gözümde çok önemli. Çünkü tarihi bir anda ilk defa bu örgütü kuran, terör örgütü kuran kişinin bizzat tarihi sorumluluğu ben alıyorum deyip feshedin demesi, en azından belki de o terörle iltisaklı olan grupların, hala PKK'nın peşinde koşan ya da istihbarat örgütleriyle iş yapan bir terör örgütünün, uluslararası arenaya çıkmış terör örgütünün belki de yapısıyla ilgili farklı kırılmalara sebep olabilecektir.
Bak tespitin doğru.
Sonucu ne olursa olsun bilemiyorum. Bu benim nacizane yorumum. Komutanım, birkaç şey ilave ederse edin.
Şimdi bak bir son dakika vereyim.
Ben çünkü evet, son dakika. Buyur.
Son dakika Barzani yeni açıklama yaptı. Diyor ki PKK İmralı'nın çağrısına uymalı.
Ha evet. Uymalı. Bu çok kıymetli.
Yani bu çok önemli bir çıkış.
Mesela ben demek istediğim işte bu.
Şimdi çok kıymetli.
Yansımaları. Yani KCK yapılanmasındaki yansımaları.
Şimdi
Etkisi olacaktır diye düşünüyorum.
şöyle KCK dediğin gibi muhakkak etkisi olacak.
KCK çatısı altındaki örgütün, evet.
Bak dediğin doğru. Tarihi bir gün.
Komutanım bence şöyle yapalım.
Tarihi bir gün. Açıklamada beklendiği gibi.
Buyurun, buyurun, buyurun komutanım. Buyurun, buyurun. Beklendiği gibi.
Şimdi bitireyim müsaade edersen. Ondan sonra şey yapalım.
Ben şeyi vereceğim, açıklamayı vereceğim o yüzden.
Sana vereyim. Şimdi burada olay şu. Bu iki tane tarihi kırılmayla bütün oyun sonlandırıldı. Yani Sayın Bahçeli'ye zamanında eleştirenler herhalde şimdi niye böyle bir çıkış yaptığını anlamışlardır diye umuyorum.
Ya değil mi? Doğru.
Burada tabii hiç sıkıntı yok.
Ben de öyle düşündüm.
Burada bakın iş nereden nereye geldi.
Ya.
Diyor ki açıklamada aslında çok olumlu cümleler var. Her bu tür yapının olduğu gibi diyor sonu gelmiştir diyor.
Evet.
Ve tekrardan başka bir şey yok. Aynı şeyleri söylüyoruz. Ve diyor aslında istenen hedeflere ulaşılmıştır gibi kendince bir değerlendirme yapmış. Ama ondan da öte şu, bir de önemsediğim hususlardan birisi şu. Zaten diyor federasyon ve özerk yapı bu ülkenin sosyolojik tabanına ters diyor. Neyin peşindeyiz diyor.
İşte biraz evet. O.
Bak o tespit önemli.
Evet.
40 yıldır bu hikayeyle Oyaladılar insanları. En sonunda kendisi de kabul ediyor. Bu sosyolojik tabana uyuşmayan bir istek öldü gitti, doğmadan bitti diyor. Yani baktığında gerekçelendirmiş ve artık hani istenilenleri aldık gibi öyle bir hava yaratmaya çalışmış.
Evet.
Bir çağrı olduğunu görüyorsun. Şimdi birinci etap bitti. İstediğimiz gibi de oldu. Yani herhangi bir ön koşul yok ve doğrudan da bir çağrı var.
Evet.
Şimdi işte sırada az önce vermiş olduğum açıklama gibi sahadan gelen açıklamaları bekliyor olacağız ki bunlar önemli. Salih Müslim'den geldi. Belki vardır sende bir açıklama metni. Bir de Barzani.
Evet.
Salih Müslim şöyle diyor. PKK'nın kararını bekleyeceğiz diyor. Gereken ortam sağlandığı takdirde silahları bırakacağız diyor. Sağlanana kadar silahları bırakmayacağız diyor. Özür diliyorum. Şimdi o ne oldu? Ucu açık, o ayrı bir konu. Bu PYD diye PKK'nın işte bir türevi bir yapıdan gelen açıklama.
Evet.
Şimdi burada Barzani'nin açıklaması bana göre çok anlamlı. Hemen dibindeki kandile bu çağrıya uy diyen bir çıkış görüyoruz. Ama ben hani çok sürmeyecek.
Evet.
Birkaç gün içinde bütün o sahanın şekli, kimin nerede pozisyon aldığını da göreceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Ama iyi bir başlangıç. İnşallah devamı gelir Hikmet.
İnşallah.